Selam. İyi dersler. Şimdi bu videoda sana ne anlatacak hocam? Bu videoda temel hak ve özgürlükler ünitemize devam edeceğiz. Gene bir önceki videoda sana söyledim. Bu e, ünitenin şöyle bir özelliği vardı. Gerçekten anayasanın üçte birlik bölümünü kapsayan bir yer. Dolayısıyla buradaki her türlü olay bizim için hassas. Dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi. İşte onun ikinci bölümünden devam edeceğiz ki bir önceki videomuzda ne anlattım? Kişi hak ve ödevleri diye bahsettim. Negatif statü haklarıydı ve diğer adıyla korunma hakları diyorduk. Bu videomuzda ise sosyal ve ekonomik hak ve ödevleri, yani pozitif statü haklarını, yani isteme haklarını anlatacağım. Şimdi beni güzel dinle. Öncelikle bak bu işlemi mantığına gireceğiz, tamam mı? Mantık olayımızı şöyle kurgulayacağız. Diyeceğiz ki ya bunlar niye var? Niye gelmiş anayasamıza? Bunlar bizim ne işimize yarıyor? Artı nasıl sahip oluyoruz? Şimdi ilk sormamız gereken soru bu. İkincisi de şu. Hocam nasıl ayırt edeceğiz? Yani o kadar madde var ya, nasıl ayırt edeceğiz? İşte o ayırt etmenin şeklini de gene ben sana söyleyeceğim. Öncelikle bu haklar nereden nasıl ortaya çıkmış ona bakmak lazım. Bak şimdi buradaki kelime sosyal ve ekonomik hak ve ödevler diyor. Hak neydi? İster yap ister yapma, senin tercihinde. Ödev neydi? Mecbursun kardeşim, başka yolu yok demekti. Demek ki bunlardan bazılarını mecburen yapacağız, bazılarını da istersek yapacağız. Şimdi kendini düşün. Bizim, e, senin, benim, başkalarının bu hayatta bir sosyal çevresi var değil mi? Kendimize göre oluşturduğumuz bir sosyal yapı var. Bir de bizim ekonomik yapımız var, ekonomik durumumuz var. E şimdi bak bakalım bize, kendine. E, biz sosyal çevremiz ve ekonomik imkanlarımız dahilinde bir hayat sürüyor muyuz? Öyle değil mi? İşte onun bize getirdiği haklardır bu sosyal ve ekonomik haklar. Yani bulunduğumuz sosyal çevre, bulunduğumuz ekonomik şartlar bize bunları sağlar veya sağlamaz. Diğer adına gelince pozitif statü hakları. Bu da ne demek? Pozitif, artı değer demektir. Bunu bir rütbe olarak düşün. Bu rütbe mutlaka bunları kullanabilmek için artı bir meziyetin olacak demektir. Üçüncü ismi ise sen istemeden sana ait olmayacak. Yani sen istersen senin olacak, istemezsen durduk yerde gelip de sana hadi bakalım ben senin bilmem ne hakkınım demeyecek. Şimdi burayı detaylandıracağım ama önce şunu ifade edeyim. Nereden kaynaklandı bunlar? Niye var? Öncelikle biz bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile biliyorsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak sosyal devlet yapısına ulaştık. bin dokuz yüz altmış birden beri sosyal devletiz.
İşte sosyal devlet olmanın gereği olan maddelerdir bunlar. Yani bu maddeler Türkiye Cumhuriyeti Devleti sosyal devlet olduğu için vardır. Peki hocam hangi anayasalarımızda yer almış dersen onun da cevabı zaten kendiliğinden ortaya çıkıyor. İlk bin dokuz yüz altmış bir anayasasında yer almış bu maddeler. Daha sonra da bin dokuz yüz seksen iki anayasasında yer almış. Diğer anayasalarımızda böyle bir başlık görmek mümkün değildir. Tabi motomot hepsi aynı anayasalarda aynı şekilde yer almış demiyorum. altmış birde varmış, sonra gelişmiş, gelişmiş, seksen ikide olmuş, gelişmiş, gelişmiş ve günümüz anayasal halini almış. Bu sosyal ve ekonomik hakları şimdi mantığımıza sokmak lazım. Yani bu maddeleri nasıl ayırt edeceğiz hocam sorusunu cevaplayacağız. Düşün bak, bunlardan herhangi birine sahip olabilmemiz için senin, benim, başkasının mutlaka ama mutlaka artı bir özelliğimizin olması lazım. Yani bir rütbemiz olacak, o rütbeye göre bunları alabileceğiz. Ama burada gene şöyle bir farklılık var. İstemeden de alamayacaksın. Bunlardan mutlaka sen talep edeceksin, isteyeceksin. Yoksa herhangi bir şey alma şansın olmayacak. Örnek veriyorum şimdi. Nereden başlayalım? Şu sendika hakkından başlayalım. İnşallah sen ne yapacaksın? Devlet memuru olacaksın. Devlet memuru olduğun zaman şöyle bir özellik var. Sen artık sendika hakkına sahipsin. Öyle değil mi? Memur oldun. Bak şartın tuttu. Yani senin rütben buna tuttu. Ama sen memur olduğun zaman sana birileri diyecek ki sendikaya gel, şöyledir böyledir. Ama sen istemeden kimse seni sendikaya sokamayacak. Hatta sen istemezsen sendikasız bir şekilde emekli dahi olabilirsin. O nedenle buradaki şartlar tutması yetmiyor. Bir de bundan talep etmek, yani istemek gerekiyor. Bir başka örnek daha vereyim. Çalışıyorsun. Tamam mı? Çalıştığın zaman ne yapıyorsun? S S K, Bağkur birine dahil oluyorsun. Ancak sen istemediğin müddetçe çalışma ve dilekçeni vermediğin, T C'ni vermediğin müddetçe de S S K'ya girme gibi bir durumun yok. Sağlık hizmetleri. Bak aklı çok karıştıran yerlerden birisidir bu sağlık hizmetleri. Herkes sağlık hizmetinden yararlanır. Ama bunun için önce senin hasta olman lazım. Değil mi? Pozitif statü hakkın. Yani niteliğin tuttu. E, evimde yatıyorum hocam, çok hastayım. Vallahi evde yatmakla olmaz, ölür gidersin. E ne yapacaksın? Ya kalkıp hastaneye gideceksin, sağlık merkezine gideceksin veyahut da telefon edeceksin, yüz on ikiye eve çağıracaksın. Ne oluyor o zaman? Ne oluyor? Bir, benim şartım tutuyor. İkincisi istiyorum ve alıyorum. Mantığı anladın değil mi? Bak mantık budur. Şimdi şu tür soru örnekleri Ö S Y M'nin var. Aşağıdakilerden hangisi sosyal haklardandır? Hangisi kişi haklarındandır ifadelerini göreceksin. Kesinlikle göreceksin. Yani buradaki anlattığımız şeyler mutlaka sorularda senin karşına çıkacak olan konulardır. O yüzden tekrar söylüyorum.
Eğer sadece insan olmamızın gereği olarak bir şeyler bizdeyse kişi hakları diyoruz. Sosyal veya ekonomik durumumuzun sonucu olarak ortaya çıktıysa ve ben onu isteyip aldıysam ona da sosyal haklar diyoruz. Gene burada baksana bir örnek daha vereyim. Tarımla ilgili bir şey var. Ne diyor? Tarım, hayvancılık ve bu üretim dallarında çalışanların korunması. Devlet tarımla uğraşanlara bazı destekler veriyor değil mi? İşte bir takım projeler yapıyor ve onlara hatta ciddi anlamda mali e, imkanlar da sunuyor. E şimdi şöyle diyebilir birisi. Hocam ya bizim köyde çiftliğimiz var, aslında tarımla uğraşıyoruz ama kimse bize bunu vermedi. E kardeşim vermez yani oturduğun yerde. Bir, evet sen çiftçilikle uğraşacaksın bundan yararlanmak için ama bir de gidip tarım müdürlüğüne dilekçe vereceksin. Gelin birader bana şöyle bir yardımı yapın diye. E ne oldu burada? Söylediğim şeyi ne yaptı? Kendini bütünledi. Bir, şartım tuttu. İkincisi ben istedim. Bunun dışında hiçbir şekilde bunlara sahip olamazsın. Şimdi burayla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra maddeleri burayı çok uzatmadan kısa kısa açıklayacağım. Hani e, kişi haklarına şöyle demiştim. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kişi haklarında düzenleme yapılabilir demiştim. Çekirdek haklar hariçti. Şimdi burayı için de benzeri bir şey söyleyeceğiz ama çok daha farklı. Sosyal ve ekonomik haklarda olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle, olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenleme yapılabilir. Yani bugün Cumhurbaşkanı bir kararname çıkarır. Bu kararnameyle burada gördüğüm maddelerden herhangi birinde düzenleme yapabilir. Lütfen gözünü aç ve şunu unutma, tamam mı? Olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Ama diğerlerinde, yani kişi haklarında, siyasi haklarında olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenleme yapılabilir. Bak şöyle bir soru aklında düşün. Diyelim ki aşağıdakilerden hangisinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenleme yapılabilir? Adam aslında sana ne soruyor burada? Hangisi sosyal haktır diye sormanın değişik bir yöntemi, tarzını uyguluyor. Öyle değil mi? Aslında sorduğu şey ne? Hangisi sosyal haktır? Niye? Çünkü sadece sosyal haklarda normal olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenleme yapılabilir. Demek ki anladık. Tamam değil mi? Başlıyoruz şimdi. Aile ve çocukların korunması.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti aileyi ve ailenin değerlerini korumakla yükümlüdür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çocukları korur. Kötü aile şartlarına sahip olan çocuklar devlet gözetimi ve denetimi altında büyütülür. Yani devlet şöyle diyor, hatta burada iki bin on yılında ciddi değişiklikler ve düzenlemeler yapıldı ki devlet şöyle diyor. Çocukların diyor gelişimini tesadüfe bırakamam. Eğer diyor çocukların ailesi kötü davranıyorsa, çevre şartları çocuk gelişimine uygun değilse diyor, o zaman ben alırım o çocukları diyor, ben yetiştiririm. Bu iki bin onda geldi. Yani çocukları koruyan özel hükümlerimiz de anayasamızda mevcut. Burada sana şunu hatırlatacağım ki güncelle alakalı önemli bir bilgi olabilir. Eskiden bu yetiştirme yurtları falan vardı. Artık Türkiye'de yetiştirme yurtları tamamen neredeyse kaldırıldı. Onun yerine çocukların barındırıldığı sevgi evleri var. Sevgi evleri. Bu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesindeydi daha önceden. Şimdi bu sevgi evleri artık Türkiye'de her yerde mevcut. Uzmanların nezaretinde işte anne babasının kötü davranışlarından ötürü aile ortamı uygun olmayan çocuklar buralarda barındırılıyor. Bu çocuklar üçlü dörtlü gruplar halinde normal toplumsal hayata adapte ediliyorlar ki devletin yaptığı en güzel dokunuşlardan birisidir. İkinci bir maddemiz eğitim öğretim hak ve ödevi. Bak burada çok kritik bir şey var. Altını çizdim zaten. Eğitim öğretim hak ve ödevi diye ifade edilen hak. Şimdi burada şöyle bir ayrıntı var. Eğitim. Eğitim bir haktır. Yani isteğe bağlıdır. Ama aynı zamanda bir ödevdir. Ne demek bu? Mecburidir. Yani eğitimde bizim ülkemizde bölümden biri, yani eğitimin bölümlerinden biri senin tercihine dayalı. Diğeri ise mecbur olduğun bölümdür. İşte bizim ülkemizde mecburi eğitim diye adlandırdığımız eğitim dört artı dört artı dört. Toplam on iki yıllık eğitim mecburi eğitimdir. Değil mi? dört ilkokul olarak düşün, dört ortaokul olarak düşün, dört de lise olarak düşün. Bunun üzeri yüksek öğrenim dediğimiz bölümse senin hakkın olan bölümdür. Mesela hani Türk vatandaşlığından falan bahsetmiştim. Türk vatandaşlığından çıkarma işlemi falan. Bizim Türk vatandaşı olarak yapmamız gereken ödevlerden birisidir bu. Eğer bunu ısrarla yerine getirmemekte devam ediyorsan bu vatandaşlıktan atılmaya kadar gidebilecek bir süreci, süreci başlatır. Yani ben bu ülkeye vatandaşım diyorsan evet kardeşim on iki yıl mecburi eğitimini tamamlayacaksın. Burada herhangi bir kaçamağın söz konusu değildir. Bir diğer maddemiz kıyılardan yararlanma.
Şimdi bu kıyılardan yararlanma maddesinde anayasamız şöyle diyor. Kıyılar kamunun malıdır. Bir kere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bütün su kıyıları kamu malı olarak adlandırılır. Tamam mı? Kimsenin özel mülkü olamaz. Ha sen şunu düşünebilirsin. Hocam otellere gidiyoruz. Gittiğimiz zaman tatil yörelerine bir bakıyoruz ki o her taraf dikenli tellerle bilmem neyle çevrilmiş. Vallahi yanlış ama yapılıyor tabii. Bu anayasayı açıklayan bir ifade değil. Sonuçta kıyılar kamunun malıdır ve kimsenin özel mülkü değildir. Su kıyıları, akarsu kıyıları, göl kıyıları, efendim e, deniz kıyıları buna örnektir. Peki devletin malıdır ama devlet kamu inisiyatifi, kamu yararına dönük olarak bunun kullanılma kararını verir. Yani bazı özel durum olan yerleri devlet kapatabilir. Efendim devlet burayı özel işletmeciye açabilir. Bu da gene kamunun insafındadır. Burada senin tek öğrenmen gereken bütün kıyı şeridimiz kamu malı olarak adlandırılır. Geldik toprak mülkiyetine. Yanında soru işareti var. Niye soru işareti var hocam dediğinde de cevabımız belli değil mi? Bir önceki videoda da ne yapmıştık bunu? Yanına yazmıştım. Burada gene yazacağım yanına. Bir önceki videoda şöyle demiştik. Mülkiyet hakkıyla karıştırma demiştik. İkisi birbiriyle çok karışır. Mülkiyet hakkı. Mülkiyet hakkı, evet bunların birbiriyle bir bağlantısı var ama ikisi birbirinin zıttı. Öğrencinin de karıştırdığı yerdir. Toprak mülkiyeti, mülkiyet hakkı. Şu mülkiyet hakkı kişi haklarımız içerisinde yer alıyordu. Yani sadece insan olduğumuz için bize ait olan bir haktı. Ama toprak mülkiyeti bir sosyal hak olarak karşımıza çıkıyor. Peki neden? Yani aradaki fark ne diye bakarsak hemen sana bunu ayrıca izah edeceğim. Daha güzel anla diye. Çünkü hakikaten mesela ben de soru hazırlarken öğrenci neyi karıştırır? Bunu seçiyorsun ve kullanıyorsun. Yani kafayı karıştırmak için kullanıyoruz. Ö S Y M de bunu gayet güzel yapar. Şimdi ben bir vatandaş olarak, bir kişi olarak her neyse, yaşım kaç olursa olsun, bir araziye sahip oldum. Bir tapum var. Neyim var? Tapu belgem var. Ne demektir tapu belgesi? O gayrimenkul bana ait demektir. İşte o gayrimenkulün bana ait olabilmesi mülkiyet hakkımdır. Mülkiyet hakkı. Peki bu hakka sahip olabilmem için acaba bir vasıf, yani ek bir şey taşımam lazım mı? Yok. Sadece insan ol yeter. Yani burada hak ehliyeti olan herkes mülkiyetten yararlanabilir. Demiştim ya, yeni doğmuş, efendim sağlık yönünden sorunlu bir çocuk da mülkiyet hakkına sahiptir. Olgun bir insan da mülkiyet hakkına sahiptir. Peki o zaman toprak mülkiyetine.
Şimdi benim bir arazim var. Şurası bana ait. Peki benim bu arazim varsa, bak bu olmadan olmaz ama. Mutlaka bir tapum olacak, yani bir arazim olacak. Eğer arazim varsa ben buranın erozyona karşı korunmasını ister miyim? Ben buranın diyelim ağaçlandırılmasını ister miyim? Ben buranın altyapısını ister miyim? Yol yapın derim, şunu yapın derim, bunu yapın derim. Yani ben emlak vergisi ödüyorum. Sonuçta ben eğer oraya bir devlete vergi ödüyorsam onun karşında diyeceğim ki devlete, kardeşim bunu isterim, bunu isterim, bunu isterim. İşte benim bunları istememe imkan veren hakka toprak mülkiyeti hakkı diyoruz. Tamam mı? Toprak mülkiyeti. Şu bağlantıyı bir daha söylüyorum ve burayı kapatıyorum. Benim bunları isteyebilmem için, yani toprak mülkiyeti hakkına sahip olabilmem için önce neyimin olması lazım? Tapumun. Yani neyi kullanmış olmam lazım? Mülkiyet hakkı. Ne oldu? Bak burada bir şart koyduk. Statüm tuttu. Sonra ne yaptım? İstedim ve aldım. Anlaştık. Böylelikle herhalde bu karmaşanın da önüne geçmiş olduk. Tarım, hayvancılık ve bu üretim dallarında çalışanların korunması ki devlet bu sektörde çalışanları korur, destekler. Hatta bunun için büyük projeler yapılıyor, teşvikler çıkarılıyor, işte krediler sunuluyor, değil mi? Bu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisini ayakta tutmak veyahut da e, bizim asıl güç unsurumuz olan tarım ve hayvancılığı zinde tutmak için anayasaya konulmuş olan bir madde olarak değerlendirilir. Ve geldik kamulaştırma. Kamulaştırma da bir sosyal haktır. Peki ne alaka var? Niye sosyal haktır dersen. Olay şu. Diyelim ben artık bir aileyim. Okul çağına gelmiş çocuğum var. Diyorum ki mahalleme okul yapın. Bak ne yaptım? Ee, bir şey istiyorum. Bir şey istiyorum. Statüm tuttu. Bir şey istiyorum. E istediğim zaman devlet de ne yapacak? Benim isteğimi yerine getirebilmek adına, işte bu yol olur, hastane olur, başka bir şey olur. Benim isteğimi yerine getirebilmek adına bir arazi bulması lazım. Ya bütün her yer devlet arazisi değil ki, değil mi? Özel sektörde işte şahısta olan yerlerde var. Devlet de ne yapacak? Benim o isteklerimi yerine getirebilmek için tutacak, bazı yerleri satın alacak. İşte buna kamulaştırma diyoruz. Ve kamulaştırma dediğimiz olayı sana şu görüntüyle birlikte netleştirelim. Kamulaştırma taşınmazın, taşınmazın nedir taşınmazın? Gayrimenkul. Yani bağ, bahçe, tarla, ev kamu tarafından, kamu kim? Devlet, satın alınmasıdır. Devlet geliyor senin arazini alıyor. Tabii bu bedel karşılığında alıyor. Kesinlikle beleşine senden herhangi bir yer alması söz konusu değildir. Bu bedel peşin ya da beş yıllık taksitle ödenir. Yani bu da devletin durum ve şartlarına göre değişir. Devlet bunu normalde peşin öder ama en çok beş yıla dağıtılmış taksitler şeklinde de ödeyebilir. Burada gene şuna dikkat, bazı yerlerde kullandı Ö S Y M, taksitlendirme en çok ne kadar süreyle yapılabilir diye bir soru sorulmuştu. Bunun da cevabı beş yıldı.
Ve kamulaştırmalar yönetmelikle yapılabiliyor. Yönetmelikle yapılabiliyor. Peki hocam tarlamdan yol yapacaklarmış. İşte devlet geldi dedi ki kamulaştıracağım. Ben de dedim ki satmam. Alırlar. Yani hiç kendini yırtma boşuna, alır. Devlet alacağım dediyse alır. Tabii bedelini ödemek kaydıyla. Bedel peşin ya da en fazla beş yıl taksit. Burada şöyle bir ayrıntı daha sana söyleyeyim. Eğer kamulaştırılan arazi küçük ölçekli bir çiftçiye aitse o zaman peşin ödenmek zorundadır. Ne demek bu küçük ölçekli çiftçi? Adamın bir tane tarlası var. E, geçimini o tarladan sağlıyor. Biz de gidiyoruz orayı kamulaştırıyoruz. E, o adama onun kamulaştırma bedeli peşin olarak ödenir. Ve kamulaştırmaya itiraz edilebilir. Satmıyorum diyebilirsin, diyemezsin ama itiraz edebilirsin. İtiraz sana verilen paraya veyahut da senin arazini kamulaştırma yöntemine olabilir. Yani ya bu para az diye itiraz edebilirsin veyahut da kardeş bunu yanlış yaptınız diye itiraz edebilirsin. Bedeli düşük diye itiraz ettiysen adli yargıya gidersin. Yöntemine itiraz ettiysen idari yargıya gidersin. Adli idari yargı. Usul hukukunda anlatmıştım sana temel hukuk kavramlarında. Eğer bu konuda eksin varsa bak mutlaka o videoya dönüp onu tekrar seyret, tamam mı? Usul hukuku bölümü. Hani hukukun dalları vesaire açıklamıştım ya. Hukukun dalları bölümü. İşte orada yer alan bir e, alt başlıktı usul hukuku. Orada ben sana Yargıtay, Danıştay bilmem ne bilmem ne mahkemeler anlatmıştım. Burada şimdi düşün bakalım. Bedele itiraz ettik. Adli yargıya gittik. Peki en son buradaki karar kimden çıkar? Yargıtay'dan. Neden? Çünkü adli yargının son karar merci Yargıtay. İdari yargıya gittiysek onun son kararı nereden çıkar? Danıştay'dan çıkar. Çünkü idari yargının temyiz makamı, son karar mekanizması Danıştay'dır. Evet, kamulaştırma bölümümüzü de tamamladık. Gelelim bir de devletleştirme ve özelleştirme. Aslında bunlar benzer gibi duruyor. Devletleştirme çok benziyor. Neye benziyor? Özel olan işletmenin, işletme bu sefer bak, işletme. Şurada neydi? Gayrimenkuldü değil mi? Şuna yazıyorum kocaman. Gayrimenkul. Şu ne? İşletme diyor. Yani bir iş yeri. İşte bir işletmenin gene bedeli karşılığında kamu tarafından satın alınması devletleştirme diye adlandırılır. Ve buradaki çok önemli farklılıklardan biri de bu kanunla yapılır. Ama yönetmelik neyle yapılıyordu yönetmelik? Şey, kamulaştırma neyle yapılıyordu? Yönetmelikle. Devletleştirme neyle yapılıyor? Kanunla yapılıyor.
Devletleştirme tabii çok böyle zor dönemlerde başvurulabilecek bir yöntem ki mesela Allah vermeye savaşa girsek, efendim bize silah cephane lazım olsa devlet o zaman ne yapabiliyor? Vatandaşın özel sektördeki fabrikalarını satın alabiliyor. Buna da devletleştirme adını veriyoruz. Bu ikisi birbiriyle böyle yakınlık gösteriyor. Benim tarlama evimi alıyorsan kamulaştırma, benim gelip fabrikamı alıyorsan bu da devletleştirme diye ifade ediliyor. Peki özelleştirme nedir? Özelleştirme de aslında bu mantığın tam zıttı. Devlete ait olanın özele devredilmesidir. Devletin kalem fabrikası var, özele satıyoruz. Niye? Aslında çok güzel bir mantık var. Nedir? Satıp elde ettiğim parayla yeni fabrikalar açıp yeni iş dalları yaratacağım. Ben sana bunu bir daha anlattım sosyal devlette. Ve bunu da ancak neyle yapıyoruz? Kanunla yapıyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda yer alan bir ifadedir özelleştirme. Evet, bunu da tamamladıktan sonra bu videomuzu noktalıyoruz. Bir dahaki videoda görüşüyoruz.